E, gittikçe artan e, e, tedbir dozajının arttığını görüyoruz. Çünkü e, ya çok şükür şu anda e, gördüğümüze bildiğimiz kadarıyla <clears throat> çok e, böyle endişe edilecek bir e, durum Türkiye'de yok ama en son Sağlık Bakanımızın açıkladığı rakam herhalde on sekiz mi oldu şimdi? on sekiz tane vaka var. Ee, daha yüksek olma veya artma ihtimali var mı? Evet var. Ee, örnek ülkeler e, yani bu şekilde işi başta ciddiye almayıp sonradan altından kalkılamayacak bir noktaya gelen ülke sayıları son derece fazla. E, yerel düzeyde aldığımız ve özellikle Suriye tarafından güvenli bölgeye giriş, e, çıkı, girişlerin, çıkışların sınırlandırılması ve mümkün olduğunca tamamen yasaklanması ile ilgili bir karar almıştık. Bu kararı da e, hem e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hem de oradaki kolluk kuvvetlerimize ulaştırmıştık. Ama e, güvenli bölgede e, Sağlık Müdürlüğümüz oradaki hastanelerde izole alanlar oluşturdular. E, Akçakale Gümrük Kapısı'ndan giriş ve çıkışlarda gerekli kontrolleri yapıyorlar. Haseke'den, Rakka'dan ve güvenli bölge dışından güvenli bölgeye girişleri durdurduk.
Bunlar için lazım. Onun, onun haricinde ara bölgeler için herkese her noktada ateş ölçmenin çok bir şey yok.
Belli noktalarda olsun.
Sınırda, sınırda olması lazım Sayın Valim.
Belli noktalarda olsun.
Türkiye sınırında olması lazım yani.
Ee, yok, Türkiye sınırında zaten var. Ee, arkadaşlar da buradalar, mülki amirlerimiz de buradalar, koordinatör arkadaşlar da buradalar. Ben ol, ben dahi olsam vali olarak gümrük kapısından, Tel Abyad'dan geri döndüğümde benim ateşimi ölçecekler ve bakacaklar. Hiç kimsenin ayrıcalığı yok ve sağlık hem yakından takip ediyor, kontrol ediyor. Bir de müftülükten e, hocalarımız da e, taziye evlerini ziyaret etmek suretiyle bu taziyelere, taziyelerin yapılmaması konusunda tavsiye niteliğinde, nasihat niteliğinde bilgilendirme, bilinçlendirme yapıyorlar. Yarın öbür gün bakanlıktan, dün Bakan Bey'le de e, görüştüm. Yani şu anda daha e, öyle bir karar e, alınmadı. O kurulları oluşturacağız. Şimdi bu kurulların oluşturulması için pandemi ilanını beklemeyeceğiz. Pandemi ilan edildi. O zaman e, o zaman bunları <clears throat> bu plana uygun bir şekilde faaliyet gösterecek hale dönüştürüp e, O belirtilen Sağlık Bakanlığı'nın ve diğer bakanlıklarımızın belirteceği tedbirleri e, şeysiz, tavizsiz bir şekilde uygulamaya sokmuş olacağız. Bu planda e, hangi kurumların, hangi kuruluşların ne yapacağı ve e, e, bu salgınla e, mücadelede önleyici ve koruyucu anlamda yapılması gereken e, işler, çalışmalar e, hepsi var e, ve kimin ne yapacağı hepsi tamamlanmış vaziyette. E, dolayısıyla şimdiden bunları e, bunları tatbik etmeye başlayalım. E, dün itibariyle bu umrecileri artık gelmeyecek ama daha önce gelmiş olanların hepsinin e, mutlaka kontrollerinin e, periyodik olarak yapılması, zaman zaman yapılması e, ve bunların kontrol altında tutulması, e, ziyaretçi kabul etmemeleri konusunda gerekli uyarıların hem sizin tarafınızdan hem görevlendireceğiniz işte müftülerimiz, e, din görevlilerimiz tarafından bunun telkin edilmesi, tavsiyelerde bulunulması e, ve ilçedeki gerekirse işte basın e, kuruluşlarını da e, kullanmak suretiyle bu konuda bir e, ortak bir kamuoyu anlayışının oluşmasına e, e, katkı sunulmasında fayda var. Diğer bir konu bu bağımlılıkla mücadele konusunda daha önce aldığımız kararlar çerçevesinde bütün ilçelerimizde özellikle bu ay ve devam eden süreçte de bu mücadeleyi sah- bütün sahaya yaymak ve kaymakamlarımızın koordinasyonunda ve takibinde kolluk kuvvetlerimizin de etkin saha baskısıyla bir bu konuda bir ilerleme kaydetmek ve bir netice almak istiyoruz.